Herkese iyi günler. Urfa Altısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında iki numaralı Levame Contigo, bir numaralı King Karaca, üç numaralı Perilina Kızı ve sekiz numaralı Şibendifer benim sıralamam. Altının ikinci ayağında on numaralı Conjuring, on bir Call Me The Champ, on beş Blue Sea Wind, dört numaralı Kumlubel, bir numaralı Demented ve beş numaralı Prenses Hira benim sıralamam. Altının üçüncü ayağında beş numaralı Black Cat ve dört numaralı Free'yi birlikte değerlendirelim arkadaşlar. Altının dördüncü ayağında sekiz numaralı Tiryaki Bey'i banko olarak öneriyorum. Altının beşinci ayağında sekiz numaralı Diyarbakır'dan iyi bir yarış bekliyorum. Yarışı vurabilir. Dikkat diyorum. bir numaralı Miraslan'ı ve dokuz numaralı Mustican çok ciddi rakip olacaklar. Altının son ayağında on yedi numaralı Alşirinoğlu'nu küçük kuponlar tek yazabilir. Geçen yarışında bahsettiğim iki numaralı Hivala Şahin'i ben bugün çok tutuyorum. Bir sürpriz bekliyorum bugün kendisinden. Ve dört numaralı Keyfo'da yeriniz varsa yazılabilecek rakip diyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum.